Bizim o Demon'ın gücünde bir robot yapmamız gerek. Ama nasıl yapacağız? Bence o Demon'ın gücünü taşıyacak bir robota ihtiyacımız var. Allah'ım çok zekiyim. İyi ki de o yenen en güçlü robotumuzun cesedinin bir kopyasını çıkartmıştım. Ne mutlu bana. Şimdi sadece de şuradaki güç, sadece de şuradaki şeyi alıp ona enjekte etmem lazım. Sonra dünya üzerindeki tek ruhani güçlere sahip bir robot yaratacağız. Bunun garip tarafı ruhani garip bir şey, robotun canlı olması garip bir şey. İkisini birleştir, mega garip bir şey. Hadi bakalım. İnşallah işe yarar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Allah! Ne oluyor kız? Allah düşeceğim. Ne oluyor kız? Merhaba. Sen iyi tarafta mısın, kötü mü? Mega iyi. Yani sizdeyim. Güzel. Demon'ı öldü. Şimdi sen bizim taraftasın. Demon'ın tarafında değil. Evet. Demon'ın tarafında değil. Ama sadece onun gücüyle donatıldı. Tamam. Senden küçük bir isteğim var. Nedir? Git o Demon'ı öldür. Emrin olur paşam. Adios amigos. Yes. Allah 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 Allah.